Efendim selamlar. Hiç bana yakışmayan, hiç karakterime uymayan saçma sapan bir videoyla <laughs> bugün karşınızdayım. Ben bir bok yedim gördüğünüz üzere. Hayatının son 5 senesinde hiç Xbox, hiç PlayStation oynamamış. Hiç demeyeyim ama 1-2 kere oynamışımdır yani. Son 5 senesinde bilgisayarda hiç doğru düzgün oyun oynamamış ben. Efendim gittim kendime bir adet Xbox, bir adet de PlayStation aldım. Olay nasıl gerçekleşti biraz bunun saçmalığından bahsetmek istiyorum. Hiç böyle gideyim Xbox alayım, PlayStation alayım, stokta yok, stok gelsin ne olur falan diye bir niyetim hiç yoktu. Olay benim bir ay önce falan Xbox Game Pass üyeliği almamla başladı. Ekşi Sözlük'te bir arkadaş yazmıştı. Demiş ki böyle böyle alabilirsin. 3 yıllık Gold Xbox Game Pass alıyorsunuz. Sonra bir aylıkta Ultimate ekleyince o otomatik olarak Ultimate'e dönüşüyor ve hem bilgisayarda hem Xbox'ta bu oyunların tamamını oynayabiliyorsunuz. Şimdi bu yakında bitebilir, şu olabilir, bu olabilir falan gibi birisi bir entry yazmış. Dedim alayım bulunsun 3 sene. Çok bir para değil zaten Türk parasına çevirince. Çünkü hani Türkiye'de kredi kartım var. Ben Türkiye hesabından aldım bu Xbox Game Pass üyeliğini. Bayağı ucuza geldi. 700, 600, 700 liraya mı ne geldi işte sallamıyorsam. Dolara çevirince yani para bile etmiyor. 50 dolar ediyor. 50 dolara bir tane Xbox oyunu alamazsınız burada. Diyerekten ben dedim ki ben bunu alayım. Yarın bir gün bilgisayarda oynarım bunları. Zaten Forza Horizon var. O bile yeter. Ben oyunu seviyorum. Neyse. Kanadalı Murat isimli bir Kanadalı diyorum. Kanada'da yaşayan Murat isimli bir arkadaşım var. O bana dedi ki kanka bana dedi ilk PlayStation 5 sırası gelmiş. Al dedi sen bu PlayStation'ı. Orada dedi 800-900 dolara gidiyor bunlar, satarsın. O hemen işime geldi benim, dedim gideyim alayım hemen. Ben bunu aldım. Siparişini verdim. 399 dolardı bu. İşte vergisiyle 440'a falan geldi. 3 gün sonra da bana kargolandı ve gördüğünüzde elimde. Şimdi işin saçmalığı şu. Xbox Game Pass almışım bir ay önce. Bir ay sonra gidiyorum PlayStation sipariş veriyorum. Satmak için süper. Oraya kadar bir sorun yok. Ondan sonra ertesi gün bunu aldım. Ertesi günü bana bir tane mesaj geldi. Bir yere üye olmuştum. Xbox Series X'in stokları çıkınca e-mail atıyor bana. Bir yerde stok varmış. Ulan dedim stok gelmiş. Ertesi yarın dediler stok geliyor. Aradım işte soru dedim kaçta açıyorsunuz? Kaç tane geldi stok elinize? Hani sabah erken gelsem hani sırada kaç kişi varsa orada beklemeyeyim dedim, hani eve döneyim. Çünkü stok sayısı vermiyor adam. Hani bana durup şey demiyor. Hani Onur Bey elimizde 3 tane var. İlk 3'te olursanız size veririz demiyor adam. Adam diyor ki eğer gelirseniz çok uzun bir süre varsa beklemeyin. Diyor ki hani uzun süreden kastınız nedir? Benim bana göre 3 kişi de uzun bir sıra olabilir. 2 kişi de uzun bir sıra olabilir. 15 kişi az bir sıra da olabilir sizin dediğinize göre. Adam bana dedi ki 5 kişiden fazla insan görürseniz dedi sırada hiç dedi beklemeyin gidin. Hayda dedim 5'te nasıl stok var o zaman. Neyse ben sabahın 9'unda gittim kapıda beklemeye başladım. 10'da açılıyordu store.
İlk sırada ben vardım zaten. Benden sonra bir çocuk daha geldi. Biz iki kişi, sadece iki kişi vardık sırada. İyi dedim, rahat rahat alırız. Ben abi ilk sırada girdim şeye, dükkana. Ben almaya başladım işte. Adam şey çıkarttı falan. Bu arkadaş da bana 499 dolar normalde Xbox'ın satış fiyatı ama bana bunun yanında bundle olarak sattıkları için bir tane Xbox Series X kolu kilitlediler. Bir de 50 dolarlık bir hediye çeki kilitlediler bana. Dolayısıyla bu arkadaş 650 dolara geldi ama yine de kara borsa fiyatından daha ucuz. Çünkü kara borsa sadece kullanılmış hali bile 600-700 dolara gidiyor şu anda. Aynısı PlayStation için de geçerli. Şimdi ben dükkana girdim. Bu aslında burayı anlatmayacaktım ama ben dükkana girdim abi. Almaya başladım falan. Ben aldıktan sonra diğer arkadaşlar alacak diye bekliyorum ben. Hani onunla da sohbet ettik çünkü biz bir yarım saat falan. O da alsın hani beraber çıkarız diye bekliyorum. Abi bir tane stok gelmiş adamlara. <laughs> Oğlum onu da ben aldım. Neyse çocukla falan biraz muhabbet ettik. Ondan sonra işte onu başka bir store'a yönlendirdim. Hani başka bir yerde stok bulduk. Üzüldüm çünkü çocuğa, yani yanımda bekliyordu benim. Neyse. Özetle ben bu günahlara girip ben bu ikisini aldım. Ben bunları satmak için aldım. Ama benim gerçek bir özelliğim var. Ben bir şeyleri bana elime verdiğiniz zaman <laughs> yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> Bırakamıyorum. Yapışıyor bana. Dolayısıyla bunlarla da bak daha kutularını bile açmadım ve bir haftadır falan bende bunlar ha. Yani çok yoğundu iş. Hiç girişemedim bu oyun şeylerine. Dolayısıyla bir haftadır bunlar kutularında yatıyor böyle. Artık bugün açma zamanı diyerekten dedim ki bir video yapayım. Hiç normalde kutu açılım videolarını sevmem. Çok mantıksız bulurum. Yani birisi bir şeyin kutusunu açarken ben bunu niye izleyeyim? Hani buradan nasıl bir bilgi alacağım ben falan diye bir geyik var ama ben maksat muhabbet olsun diye çekiyorum. Hatta bir ara şey düşündüm. Dedim ki acaba hiç kutuları açmasam mı? Başlayayım videoya, konuşayım böyle muhabbet, sohbet, geyik, makara, kukara, kakara, kikiri. <laughs> Ne kadar gerçek, enteresan bir dilimiz var ha. Makara, kukara, kakara, kikiri. Başka? Yok başka, neyse. Öyle dedim videoyu çekelim. Açmadan da dedim videoyu kapatırım. Ama çok küfür yiyeceğim için dedim ki en azından hani açayım. Küfürü dedim belki %50 oranında azaltırım bu şekilde. Burada da görünmüyor ama Sayın Red Bull, sen bana niye sponsor olmuyorsun? İhtiyacım olduğundan değil. Maksat bak bu kadar içiyoruz senin içeceklerini. Sponsor ol. İzlemiyor musunuz oğlum siz beni? Görmediniz mi hiç? <laughs> Sanki böyle 15 milyar takipçim varmış gibi. <laughs> Neyse. Şöyle Red Bull'umuzu da kenara alalım. Şey olsa ya, üstüne falan döksem bozsam aleti daha açmadan çok komik olur. Zaten dün ceza yedim. Hatta sağlam bir trafik cezası yedim hızlı giderken. Onun üzüntüsü var üzerimde zaten. Bir de şimdi üzerine bunlardan birine bozarsam tam olur. O arada telefonun da böyle ne bileyim aynı anda şarj edip bir yandan da çekim yaptığı için ona da bir zeval gelse böyle dükkanı çok güzel kapatıp <laughs> giderim. Neyse çok saçmalıyorum efendim.
Normalde ben bu kutuları elimle açarım. Böyle onun o bandını böyle 15 dakika zarar vermeden açmaya çalışırım ama bugün videoda olduğumuz için hazırlıklı geldim. Bu benim bir videoya en hazırlık yaptığım ikinci sefer galiba. Hazırlıkları anlatıyorum. Bunları yerden alıp masaya koymak, kamerayı biraz geri ittirmek ve bunu bulmak. O yüzden bayağı hazırlıklıyım bugün efendim. Olur da beceremezsem diye yanımda makas da getirdim. Hani bununla kesemezsem makasla açarım diye. Gördüğünüz üzere zeka tavan uçuyorum yine. Neyse efendim. Gönül isterdi canlı yayında hangisini açacağımı önce düşüneyim ama canlı yayın çekecek durumum yoktu. Saat çok geç. Türkiye'de şu an hepinizin yatağında pireler uçuşuyor efendim. İşin ilginç tarafı bunların ikisinin de kilosu aynı. Bu 5.9 kilo bunun kutusuyla beraber, bu da aynı şekilde 5.9 kilo geliyor tam. Dolayısıyla kiloda aynılar ama bu arkadaş daha pahalı. Yani bunun normali de daha pahalı. Bu 499, bu 399'a satılıyor. Ben kasap çocuğu olduğum için elime aldığım her ürüne kiloyla bakıyorum <laughs> efendim. Bunun mesela kilosu 399 dolardan hesapladığımız zaman 5.9 kilo olarak varsaydığımız zaman nereden baksan 70-80 dolara geliyor bunun <laughs> kilosu. Hoş değil. Yanlış hesaplamış da olabilirim. Şimdi beni oradan saldırmayın. Saat gece olmuş. Saat daha 8. <laughs> Ne salak salak konuşuyorum. Neyse ben bunları açayım. Önce Red Bull'u mu açsam? Red Bull'u kenara koyayım. Ben hakikaten bir kazaya sebebiyet vermek istemiyorum. Önce PlayStation'dan başladım. İçinden ne çıkacak gerçekten hiç bilmiyorum. Boş çıksa ya nasıl güzel şey olurum ha. Üf, dumura uğrarım. Efsane olur gerçekten. Dolandırılmışım, haberim yokmuş. Bir haftada yatıyor bunlar burada bir de. Hiç kimseye diyemem ki ben bir de bunun içinden salatalık çıktı da diyemem. <laughs> Bir haftada anca mı gördün salatalığı derler. Vallahi gerçekten şeye gelirim, tufaya gelirim. Açıyorum efendim. Bak bak fantaziye bak. Böyle ince detayları seviyorum ben. Ben küçük şeylerle mutlu olabilen mesela. Bak bunu açıyorsun ya. Bu yandaki kulaklar da onunla beraber açılıyor. Kulak diyorum ama anladınız siz beni. Bu hakikaten ağır ya. Şunu atıyorum. İhtiyacım yok artık ona. <laughs> Atıyorum ama belki satmam gerekir. Efendim kutu açılışımızın sonuna geldik deyip. Benim bugün IQ'm biraz düşük arkadaşlar. Trafik cezası yedim biliyorsunuz. O bana 2-3 bin dolara mal olacak çünkü biraz avukat tutmam falan gerekecek o arkadaş için benim. Haliyle orada biraz keyifsizim. İş çok yoğun bir haftadır. Oradan birazcık akünün suyu boşaldı maalesef. Dolayısıyla benim saçmalıklarımı maruz görün diyor ve açmaya çalışıyorum efendim. Bunu oturarak açabileceğime dair inancım sıfır. O yüzden şöyle ayağa kalkıyorum.
Ne kadar belli tecrübesiz oldum kutu açım organizasyonunda. Bir adet kablo. Şaşkınlıklar içerisindeyim. Bir adet kullanım kılavuzu. Ben Türklerin en çok şey huyunu seviyorum. Hiçbir şekilde kullanma kılavuzunu sevmememiz. Bu da bir başka kullanma kılavuzu. Hani onu anlayamayacak kadar geri zekalıysan bir de bunu oku <laughs> niyetiyle yollamış olabilirler. Efendim bu kolumuz sanırım. Kolumuz ne renkmiş? Beyaz. Başka bir renk var mı bilmiyorum. Bak dünyaya o kadar uzağım. Yalnız ben bir PlayStation kolu tutmayalı uzun zaman oldu. Şu an duygulandım. Ama çok da duygulanmadım çünkü bende bir Xbox 360 var bende. Onunla ben zamanında <laughs> bol bol enişteme FIFA'da PES'te çakmıştım ama ben şunu sevmiyorum. Ben bu iki yuvarlağın burada olmasını sevmiyorum. Ben burada alıştım Xbox'tan dolayı. Neyse geçiyorum. Açmaya devam edelim. Bakalım içinden ne gibi parçalar çıkacak. Bu da nesi? Bunun ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Çözeceğiz daha sonra. Buradan bir adet HDMI kablomuz çıktı. HDMI kablolarının seviyorum bu tarz şeylerden çıkan. Ben de şu anda yaklaşık abartıyorsam şerefsizim 50-60 tane HDMI kablosu var. Monitör aldım, ikinci el monitör aldım. Birinden iki tane, birinden bir tane HDMI kablosu çıktı, çıktı, çıktı. Oldu bende 50 tane HDMI kablosu. Ama kendi ürünün HDMI kablosunu kullanmayı seviyorum. Çünkü gerçekten bazılarında özellikle böyle, yok 7K, 8K, 25K falan mevzularında fark yarattığına inanıyorum. Kenara koyuyorum efendim. Hakikaten güzel açıp toplamaya çalışıyorum ki olur da satasım gelir. Bana bir şey olmasın, engel olmasın satmama diye uslu açmaya çalışıyorum. Yani bunun için artık bir şey yok. Bu arkadaşı da emekliliğine yollayabiliriz. Yalnız gerçekten ağır bak. Yani hani hala hafif değil. Sizi de şöyle kendi dünyanıza uğurluyorum. Şimdi ben ilk kendime PlayStation aldığım zamanı hatırlıyorum. Çocuktum, PlayStation 1 almıştık. Sünnetime tam tekabül eder. İlgileniyor musunuz bu konuyla bilmiyorum ama sünnet zamanıma tekabül eder. Onun kutusunu açmam, onu televizyona bağlamam yani inanılmaz bir heyecandı. Yani böyle bir heyecan gerçekten Yaşamayı isterdim. İnsan yaşlandıkça, zaman geçtikçe mutluluklarımız azalıyor ya. Bir boktan mutlu olmamaya başlıyoruz. Bana bunu çocukken verecektim var ya. Ben şu an düz duvarda yürüyordum. Bak tırmanmayı bırak, yürüyordum ben oralarda. Şimdi artık bir mutluluk falan bir şeyimiz kalmadı. Kaşarlandık iyice. Hayat bizi yıprattı. Her ne kadar benim yıprandığım konum Amerika'da olsa Türkiye'de <laughs> yıpranan sizlere karşı tabii ki çok bir şey yapamam ama ben de burada yıprandım biraz. Ne bileyim, her sabah kalkıp işe gidiyorum yani. O da üst kattan alt kata inmek şeklinde tezahür ediyor. Enteresan bir kutu. Tabii tipini daha önce görmüştüm ama alet bu. Yapmışlar kallavi bir kutu. Değiyor mu o kadar uğraşmaya? Şimdi bak, hakikaten her şeyi anladım. Bu acaba ne? Yani belli ki bu buna oturuyor ama neden böyle bir şey olduğunu ben hala çözemedim. Hala derken yine de çözemedim diyeyim. <laughs> IQ'mun düştüğünü söylemiştim. Bana inanmazsanız buyurun görün. Bu mu? Yani bunu buraya neden koyduklarına dair hala hiçbir şeyim yok. Bak neden koyduklarını buldum ama sebebini hala <laughs> çözebilmiş değilim. Yani çizilmesin diye herhalde. Ya da hava alsın diye midir acaba? Önde bir USB portumuz, bir de Type-C, USB Type-C portumuz var. Burada bir açma kapama butonu var. O kadar küçük ki ben gerçi onu görmezmişim. Arkamızda neyimiz var efendim? Enteresan. Bir güç girişimiz, bir HDMI girişimiz, Ethernet girişimiz ve iki tane USB 3 ya da 3.1 USB girişimiz var. Altında zaten pek bir numarası yok. Hava alsın diye delikler koymuşlar. Seni şöyle şuraya koyup düşme lütfen. Beni asıl heyecanlandıran ekipmana geçiyorum şimdi. Ben öyle veya böyle Microsoft teknolojilerine daha aşina, daha yatkın, daha çok seven bir insanım. Bunun bir sürü mantıklı ve mantıksız sebebi var. Onlarla hiç şey yapmadan, girmeden. Yani Xbox'ı aldığım zamanı hatırlıyorum. Ben Xbox'ta Kinect vardı o zaman, önüne çıkıp dans ediyorduk falan, böyle kamera bizi takip ediyordu. Benim için o ekstrem bir özellikti. Bir yandan tabii Microsoft teknolojilerine çalışıyorum yaklaşık 10 senedir. C Sharp'ından tutun, Visual Basic'ine, şusuna busuna, Windows Phone'undan tutun, neler neler geldi başıma.
Dolayısıyla asıl heyecanlı olduğum arkadaşı şimdi geçiyorum. Zaten benim Xbox oynayacağım tek oyun muhtemelen buraya resmini koydukları Forza Horizon oyunu. Hani umarım oyunudur. Adı yazmıyor ama olduğunu tahmin ediyorum. Girişelim bakalım efendim. Şurada iki tane bandımız var. Lan ben bunları elle mi açsam ya? <laughs> Yalnız bantları mı güçlü yapmışlar? Benim mi bu bıçak kesmemek için yemin etmiş bilmiyorum ama bu da umarım bir yerime girmez benim. Nasıl açacağım ben seni? Altta da bant varmış. Hayırlısı. Ses hoşuma gitti. Mikrofona gelmemiştir muhtemelen ama bantların kalın olması gerçeği peki. Ya bunu düzgün yapayım. Ben bunu nasıl açacağım? Bu düşecek, kırılacak, bir şey olacak. Çok enteresan bir açılma şekli. İçinden bir adet bir şey çıktı. Bunları bu tarafa ayırayım. Şöyle bir ekipman kutumuz var sanırım. Şunu önce açayım. Ondan sonra Xbox'a geliriz. Yine bir adet HDMI kablomuz. Yeterince HDMI kablom yokmuş gibi. PlayStation'da kullanılan kablonun aynısı. İkisi de aynı hissiyatı veriyor. Bu da efendim kolumuz. Özlenen kol. Bunu seviyorum gerçekten ya. Ben en son Xbox kullanılı çok zaman olduğu için biraz elime garip geldi ama eski şeyle karşılaştıralım. Benim kolla karşılaştıralım bunu. Şöyle. Bu elimdeki bu eski kol. Bu taraftaki de yeni kol. Ağırlıkları aynı. Valla eskisini daha çok seviyorum ben ya. Bilmiyorum. Ben böyle anılara <laughs> falan saçma sapan tutunan bir insan olduğum için de olabilir tabii ki. Ama eski kolu daha çok sevdim ben. Diyor ve görüntüsünden çok beklentim olan Xbox'ı çıkartmaya çalışacağım. Enteresan. Ağır. Sen neden bu kadar ağırsın? Şu kadarcık şey ama maşallah. Ha. Kırdım.
Valla ne kadar zormuş unboxing yapmak. Şu an bak unboxing'i yapıp organize kalabilen arkadaşlara saygı duydum çünkü götümle dünyaları devirdim burada 2 saniyede. Lanet olsun. Kapan. Başımda da şey diyorum, unboxing. Ben normalde unboxing falan sevmem. O ne öyle yani. Sen açıyorsun, benim ne işime yarıyor ama şu anda arkadaşlara saygı duydum çünkü iki elle bir Xbox'ı doğrultamamış durumdayım. Etrafında da bir tane şey var. Power your dreams. Eyvallah. Düşünürüz. Bunu düzgün açayım ki ben bakarsan satarım bunu. <laughs> Videosunu çekip satacağım, anasını satayım. Bak. Bu arkadaş seksi. Çirkin değil ama seksi. Sen de şöyle yol ver abiye. Vallahi ben bunu sevdim ya. Seksi bir görüntüsü var. Ve bak bunun bu altına koydukları bu pipkayı bu arkadaşlar direkt <laughs> bazuka gibi tutmak zorunda kalıyorum ama bakın burada koymuşlar. Sürtünmeye karşı önlem olması için. Dolayısıyla bu öngörülü hareketi ben şahsen sevdim. Size çevireyim tabii önünü. Efendim önümüz böyle. Önümüzde sadece bir tane açma kapamaya benzeyen. Yo. O ne acaba? Burada bir <laughs> USB girişimiz var. Burada bir tane düğme var. Ne işe yaradığına dair en ufak bir fikrim yok. Burada da bir düğmemiz var. Bunun açma kapama düğmesi olduğunu varsayıyorum. Üstü güzel. Şöyle hafif bir bombeli bir yapısı var. Arkada, önünde, sağında, solunda, ya yanlarında çok bir delik yok hava alması için ama yine yani bulabildikleri her yere delik koymuşlar hava alsın diye. Arkamızda efendim iki tane USB girişimiz var. Mavi değil. Dolayısıyla hani acaba high speed değil mi diye düşüneceğim ama mümkün değil böyle bir cihaza USB 3'ün altında bir şey koymaları. Storage expansion olması için şurada şöyle bir alanımız var. HDMI, power girişi ve Ethernet kablosu girişi. PlayStation'a karşılaştırırsak sadece storage expansion için şurada bir ekstra girişimiz var. Onun dışında arkadaki port sayımız aynı. Şöyle şunları yan yana bir koyup şöyle. Mikrofoncum gel şöyle yanıma. Kablo sen de gel böyle. Şu arkadaşları şöyle bir yan yana koyup bakalım.
Bunu niye döndürdüysen bu zaten dikdörtgen bir alet. Nereye çevirsen aynı şekilde duruyor. Efendim böyle siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben şahsen ikisini de beğendim ama duygusal bağım Xbox'ta olduğu için ses testi. Bak bu bayağı boş gibi geliyor. Yani şey gibi. Bu da çok sağlam bir ses vermiyor ama bu biraz daha şey gibi yani. Allah'a emanet gibi. Bu kendine emanet. <laughs> Yani şey testi yapamayacağım için şu anda oturup yani şu anda bana desen ki Onur aç bakalım televizyonda nasıl görünüyorlar, nasıl bağlayacağımı dahi şu an bilmiyorum. Tabii ki Ethernet şeyle Ethernet bak Ethernet'le bağlayacağım, gördün mü? <laughs> Tabii ki HDMI ile bağlayacağım ama yani hiç açmadım aletleri, çalıştırmadım, dolayısıyla bilmiyorum. Efendim böyle saçma bir işe girdim. Gördüğünüz üzere satar mıyım, oynar mıyım, tutar mıyım bilmiyorum. PlayStation'da herhangi bir üyeliğim yok ve elimde herhangi bir PlayStation oyunu da yok ama Murat arkadaşımızın PlayStation üyeliğini ben sömürmeyi düşündüğüm için onun Plus üyeliği varmış. Ondan mütevellit belki biraz oynarım diye düşünüyorum. Performans testi falan yapmayı çok isterdim ama ben öyle oturacağım. Onların performans testi nasıl yapılır onu araştıracağım. Videosunu çekeceğim, montajlayacağım onları falan. Hiç öyle bir sabra sahip değilim. Dolayısıyla ben çok hoşuma gitti bu ha. Delik delik böyle. Tam üzerine bir şey döküp ağzına sıçmalık gerçekten. <laughs> Oha bir tane daha düğme buldum. Ne yapıyorsunuz abi siz ya? Burada bir düğme, burada bir düğme, burada bir düğme. Ne yapıyor gerçekten hiçbir fikrim yok. Umarım birinden biri açıyordur. Eskiden Xbox'ı açmak için şu koldaki düğmeye basardık, öyle açılırdı. Bakalım bu da öyle mi acaba? Neyse efendim. Bunları açarken de belki çekerim. Niye çekmeyeyim? İşim ne? En kötü yüklemem YouTube'a. Bir yandan işte bunları açarken aslında içim buruk. Neden? Hem dün ceza yedim. En büyük derdim umarım bu olur. Bir ara o cezanın hikayesini de anlatacağım her şey netleşince. En azından buraya gelecek arkadaşlar için trafikte neyi mutlaka yapmamak lazım onu aktarabileceğim. Hani benim yaptığım hatadan umarım siz bir paya çıkartırsınız. Böylece dolayısıyla o trafik cezasından bahsettiğim bir video çekmeyi düşünüyorum efendim. Ama bir yandan da Rusya-Ukrayna savaşı var. İnsanın moralini bozuyor. Bizimle birebir alakalı mı değil. Er ya da geç ucu bize dokunur mu? Dokunur ama Amerika'da çok Ukraynalı arkadaşım var. Burada yani 5-6 kişiyle tanıştım. Hatta hepsiyle hemen hemen hala diyalog halindeyim.
Arkadaşımın annesiyle babası o kadar yakınmış ki sınıra, yani hani bu olaylar ilk başladığında girilen yerlerden bir tanesiymiş kendilerinin yaşadığı yer. Tuvalette saklanıyorlarmış saatlerce. Yani tuvaletten çıkmıyorlarmış ki orada hani pencere olmadığı için mermi gelmez, bir bomba patlarsa hani oradan bir şarapnel parçası gelmez diyerekten insanların banyoya saklanmak zorunda kaldığı bir evreden geçiyoruz. İnsan diyor kendine hani 21. yüzyıldayız, neyin savaşı bu abi, siz ruh hastası mısınız diyor ama Türkiye'de doğmuş büyümüş bir Türk vatandaşı olarak savaşı garipsemek çok maalesef imkanım yok. Çünkü bizim de hayatımız öyle veya böyle ya terör örgütleriyle şununla bununla bir şekilde savaşla geçti. Dolayısıyla sadece üzülüyorum. İnsanın böyle modunu düşürüyor. Ama sadece modumuz düşen tarafta olduğumuz için en azından şimdilik şanslıyız. Umarım iş çok uzamadan çözülür. Diyerekten böyle. Niye söyledim bilmiyorum ama içimden geldi efendim. Gerçekten görüşlerinizi merak ediyorum. Daha önce Ekşi Sözlük'te şey başlıklarını çok okudum. Xbox mı PlayStation mı? PlayStation mı Xbox mı? İşte Xbox X mi? İşte S mi? İşte 5 mi? Şu mu? Bunları bayağı bir okudum, karşılaştırdım derken hani meraktan karşılaştırdım. Almak niyetim asla yoktu. Meraktan karşılaştırırdım hep. Son zamanlarda gördüğüm şöyle bir genel kanı var. PlayStation'ın fanı olan insanların bir kısmında ya evet bu Xbox Series X PlayStation 5'ten bariz bir şekilde daha iyi ürün olarak sözünü ben birden fazla insandan okudum. Dolayısıyla sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. Bu konsollarla ilgili önermek istediğiniz bir şey varsa, hani Easter egg derler yani, bak şunu yap mutlaka, çok özel bir şey o, onu oyna mutlaka, çok güzel bir oyun. Hani hep bilindik oyunlar değil de böyle hani platforma özel az duyulmuş oyunlar falan varsa ya da atıyorum bu sistemin bir özelliği var, bak hani televizyonuna şunu bağlayınca şöyle bir özelliği var falan derseniz çok sevinirim. Mesela bir arkadaşım buna klavye mouse bağlayıp bilgisayar olarak da kullanabileceğimi söyledi televizyonum için. Ben zaten o aksiyonu yapıyordum başka üçüncü parti araçlarla ama Xbox bilgisayar seviyesinde güçlü bir alet olduğu için bunda klavye mouse bağlayıp browser'da gezebilmek, efendime söyleyeyim Taraftarım 24'e girip maç izlemek, efendime söyleyeyim Full HD film izle cehennemine girip oradan film izlemek falan kolaylaştırırsa eğer benim işimi çok iyi olur. Hani bunun gibi cihaza özel önerileriniz falan varsa çok sevinirim söylerseniz. Şunu bir de şöyle yandan bir daha bakayım alıcı gözle. Bak bir de bu kayıyor böyle fıldır fıldır. Yani hiç güven vermiyor bana. Altı bunu yapmışlar bir de.
Enteresan. Neyse. Efendim, cihazlar güzel görünüyor. İkisini de bu akşam oturup kurcalayıp oynayıp deneyeceğim kısmetse. Kutu açılışına özel Pac-Man'li tişörtümü de giydim. Bu arada benim bu tişörtüm bu kanala ilk ciddi video çektiğim tişörtümdü. Bu da onun akabinde benim için bir mihenk taşı, milestone olarak değerlendirebilirim efendim. Yayını kapatacağım ama kumandayı nereye koyduğumu bulamadığım için kapatmayıp lafı uzatıyorum. Şey Ali Kırca gibi her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsanız falan gibi bir şey söylüyordum. Ondan sonra tabii kaseti çıktı, reisi indirdiler. <laughs> Neyse efendim. Kutu açılışı dediğiniz bu kadar benden. Maalesef daha üstün bir deneme şeyi yapamıyorum ama gerçekten bakacak olursam ağırlık testi yapayım en son bir defa. PlayStation kesinlikle daha hafif. Yani şu arkadaşın kasasını çıkarttı, hani kutudan çıkarttığımız zaman bakıyorum. Yok yani bu çok bariz bir şekilde daha hafif. Ama tabii kaldırıp cebimize taşımayacağımız için bunun bir şeyi yok bize, bir dezavantajı, bir etkisi, tesiri yok. Efendim o zaman kendinize iyi bakın. Bana buraya kadar katlandığınız için teşekkür ediyorum. Hayatımın ilk ve en berbat ve muhtemelen son kutu açılışını yaptım. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.